Evet arkadaşlar, merhabalar. Yedinci mi? Hayır, <laughs> altıncı ünite videomuza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Canavar, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çalışmalar nasıl gidiyor? Bir ay kalmış yahu sınava.
Ay o kadar az mı kalmış hocam ya?
Evet evet, hiç durmak yok. Çalışmalara tüm yoğunluğuyla devam.
Tabii ki hocam, her zaman.
Tamam, şimdi ilk kısmımızla başlıyoruz biliyorsun. Burası ilk on kelimeyi konuşacağımız yer. İlk kelimemiz interesting, ilginç demek.
Evet.
Baksana yanda bir resim var.
Aa, o ne fare mi?
Fareye benziyor da bunun adı armadillo. Bak bu şeyin cümlenin içerisinde var. Armadillolar diye cümle devam ediyor.
Ha.
Ama çok garip ha. Pokemon gibi değil mi?
Evet hocam, böyle bir Pokemon vardı sanki.
E, aynen böyle yuvarlana yuvarlana gidiyordu. Dış kabuğu da çok sert ha.
Öyle mi?
Evet evet, çok değişik bir hayvan. Hem de ko- komik ama tehlikeli mi bilmiyorum.
Gerçekten ilginçmiş.
Ama tek bir şeyden eminim, ilginç. İlginç bir hayvan.
Evet, kesinlikle.
Örnek cümlemize bakalım. Armadillos are very interesting animals. They are very unusual and exciting. Armadillolar çok ilginç hayvanlar. Onlar alışılagelmemiş ve e, ilginçtir.
Hocam alışılagelmemiş ne demek ya?
Heyecan... <laughs> Ya yani alışılmamış, her gün öyle karşımıza çıkmayan demek.
Rastlamayın, rastlamayın.
Heh, tamam. Her gün rastlamadığımız, rastlanılmayan.
Evet.
Tamam, öyle diyelim. Teşekkürler bana yardım ettiğin için.
Rica ederim her zaman.
Bir sonraki kelime. Bak buradan bir şey olmuş. Adamın bacağını yılan mı ısırmış? Ne bu?
Allah! Galiba ısırmış, o da kaçıyor.
Aslında bu başka bir şey, biliyorsun sen de.
Evet biliyorum, korkuyorum.
Nedir bu? <laughs> Bunun adı neydi, hatırlıyor musun?
Bungee jumping.
Hı, bungee jumping. Bak adamın ayağına lastik bağlamışlar. Adam yukarıdan atlıyor. Tekrar yere değmeden hop geri çıkıyor. Bunun adı bungee jumping.
Ya kopsa Allah'ım.
Jakobs'a. Jakobs.
Reklam mı aldık hocam yoksa?
Hayır hayır, reklam falan almadık. Ramazan Ramazan öyle bir şey yok.
<laughs>
Ex- exciting, heyecan verici demek, tamam mı? I love exciting sports like bungee jumping. Diyor ki bungee jumping gibi heyecan verici sporları severim. O sporlara bayılırım.
Hmm.
Çılgın bir arkadaş.
Evet evet, çılgın çocuk.
Çılgın çocuk.
Şimdi bir sonraki, bak burada bir abla var. Yeşil tişörtlü. Bu oturmuş.
Kara kara düşünüyor.
Kara kara düşünür. Eli çenede ne düşünüyor acaba?
Allah'ım ben buralarda ne yapıyorumdur şu anda? Allah'ım neler düşünmeliyimdir, kafamdan ne şey geçer, bir şeyler geçiyordur kafamdan, biraz daha düşüneyim diyordur bence.
Sıkılmış mı?
Galiba öyle duruyor.
Eh, değil mi? Kelimemiz boring çünkü. Çünkü balık yakalayamamış.
Hmm.
Bilmiyor balık yakalamasını. Balık yakalamak sıkıcı demiş.
Hiç de bile.
Değil mi? <laughs> I don't like fishing. You have to wait for hours. It's so boring demiş. Bunu nasıl çevirebilirsin?
Balık tutmayı sevmem. Çok vakit alır, sıkıcıdır demiş.
Hı hı. Hı. Evet, saatler boyunca beklemek zorundasın. Çok sıkıcı demiş. Zaten ablanın e, tişörtü şeyi, gömleği yeşermiş beklemekten orada.
Evet, hiç balıkçılığa uygun bir tişört değil.
Evet. Bir sonraki kelimeye geldik. <laughs> Burada bu çocuk çok komik değil mi?
Evet, teşekkür ederim babacığım.
Şey,
Kaskımı bağladığın için teşekkür ederim.
onun gibi duruyor. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Helmet kask demek. Koruyucu başlık. Ee, it's not very safe to ride your bike without a helmet. Yani diyor ki bir kask olmaksızın, without artık öğrendin değil mi?
Evet.
Aynen, bir kask olmaksızın bisikletine binmek çok güvenli değildir diyor. O yüzden biçim kaskımı <laughs> o şekil kaskınızı <laughs> çıkış onun gibi oldu.
Babacığım.
Sonrakine geçelim. Aa, bak burada ne var?
Aa!
Bunun adı neydi yahu? Sunny Side Up mıydı? Neydi bu?
Ya hocam ya Allah Allah. Benziyor da ha kanatları.
Ya bunun İngilizcesini de biliyorum da Türkçesi hiç gelmiyor aklıma.
Ya ne, siz çocuklar buna ne diyorsunuz ya?
<laughs> Dur, şaka şaka, tamam. Tavus kuşu bu. Biliyoruz. Zaten buradaki örneğin esas kelimesi de fascinating. Büyüleyici, etkileyici demiş. Şu kuyruğa da bir bak.
Oo.
Zaten örnek cümlede ne diyor? Look, the peacock's tail is fascinating. Diyor ki bak, tavus kuşunun kuyruğu büyüleyici, çok etkileyici diyor. Sana burada bir fun fact vereyim mi?
Hadi hocam verin, hep ben mi vereceğim?
Bu, <laughs> evet. Bu kuyruğu böyle güzel olan tavus kuşları artık erkekmiş. Al bu bilgiyi, bu bilgiyle şimdi ne yaparsan yap.
Ha, hocam siz de küçük bir canavar oluyorsunuz ha.
Evet, seni taklit etmeyi öğrendim.
Evet, demek ki dişisini etkilemeye çalışan tavus kuşu.
Gelelim. Evet, böyle böyle Apache gibi.
<laughs>
<laughs> Şimdi geldik bir sonrakine. Bak burada ana adam bir şeyle uçuyor. Bunun adı nedir? Buna galiba planör diyorlar Türkçe'de.
Ha, olabilir.
Aynen. İngilizcesi paragliding ama böyle. Böyle paraşütün parası, havada süzülmenin glide'ı gibi paragliding.
Hmm.
Ama bu kelimemiz paragliding değil, extreme sports burada kelimemiz. Bu tehlikeli sporlar, aşırı sporlar, uçmalı, kaçmalı, böyle ölüm tehlikeli sporlar extreme sport oluyor.
Hı hı.
Örnek cümlemize bakalım. Extreme sports like paragliding need expensive requirements, şey, expensive equipments and continuous training diyor. Yani paragliding gibi e, tehlikeli sporlar, pahalı ekipman ve daimi e, çalışma, antrenman gerektirir diyor. Tamamız değil mi?
Tamamız hocam.
Bu cümle biraz oturmadı gibi mi?
Çünkü yok, cümle oturdu da kendimi uçarken hayal ettim. Ben böyle şeylerden çok korkuyorum hocam. O yüzden birazcık şaşkınım. Kalbim dayanmaz.
Aslında uçmakta sıkıntı yok değil mi?
Yani bilmiyorum ki biz kuş değiliz sonuçta.
Yani evet ama uçunca bir şey olmuyor zaten. Düşünce bir şey oluyor. Düşmemek önemli.
Ya uçamazsa?
Ee, evet orası da başka bir problem.
<laughs>
Geldik şimdi bir sonraki kelimeye. Bak burada abla. Hey gidi, orada korona yok galiba.
Dağlarda bayırlarda oturuyor.
Evet, freedom bu özgürlük demek, tamam mı? Aa.
Freedom! Öyle bir tane filmde bağırıyorlardı. Cesur Yürek'te miydi? Yok yok, Vatansever'deydi galiba.
Evet evet. Braveheart, aynı şeyden bahsediyorsun zaten. Cesur Yürek, Braveheart.
Hayır. Tamam, bir de Vatansever diye bir filmi vardı ya.
O değil bu, bu William Wallace olan, yüzünü böyle maviye boyuyor ya.
Evet evet, ba Lotur'daki canavarlar gibi boyuyor. Ba bağırıyordu ya hocam, hatırlıyorsun. Freedom!
Evet, tam olarak o freedom, bu özgürlük yani, değil mi?
Evet.
Demiş ki örnek cümleye katılıyor musun bakalım? If you want to feel the freedom you can go camping alone. Ne diyor?
Diyor ki eğer özgürlük istersen kampa git yalnız başına.
Ama öyle olur mu? Değil mi?
Olmaz. Vallahi böcekler seni yiyeverir o geceleri.
Heh, o yüzden kampa öyle yalnız manlız gitmeyin. Özgür olmak öyle bir şey değil.
Değil, biz zaten özgür bir ülkeyiz.
Evet, şimdi geldik aşağıya. Challenging var. Burada challenging e, tarayıcı demek değil, tamam mı?
<laughs>
Challenging <laughs> very difficult, yani zorlu demek. Burada bir editörlerimizden bir hata olmuş. Önemli değil. Burayı siz çok zorlayıcı, zorlu gibi hayal edin. Going rafting is very challenging but it's also fun. Demiş ki rafting'e gitmek çok zorludur ama aynı zamanda da
Challenging'tir.
<laughs> Eğlencelidir. Fun'a kadar gelmiştim. Dikkat edersen.
<laughs> Hocam biliyorum, sizi güldüreyim diye yaptım ya.
Heh. <laughs> Evet evet hep şaka yapıyorsun. Şimdi burada evet aşağıya doğru sudan giderken kafanı dağlara taşlara vurabilirsin.
Komik bir canavar. Ha.
Vurmaman lazım. Challenging yani. O yüzden zorlu, tamam mı?
Evet, tehlikeli.
Heh, geldik bir sonraki kelimemize. Adventurous.
Hocam, hocam ben bu abiyi biliyorum hocam.
Nereden biliyorsun ya?
Hocam YouTube'da bu abi var ya, hiçbir alet kullanmadan ev yapıyor, ateş yakıyor, köpeklerini besliyor, hiç teknolojili alet kullanmıyor. Çakmak bile bazen.
E şak
Taşları, taşları vura vura ateş yakıyor hocam, ben bu abiyi biliyorum, bir de Türk Türk.
Evet evet Türk bir maceracımız Serdar abi. Gerçekten de iyi bir maceracı değil mi?
Evet, ben çok seviyorum. Karda kışta her şey yapıyor.
<laughs> Evet evet. Adventurous, macera perest demek tam da abimize yakışır. He is an adventurous man. He tries to live in the nature without using technological devices diyor. O macera perest bir erkek. Ee, doğada teknolojik a, aygıtlar, teknolojik cihazlar kullanmaksızın yaşamaya çalışıyor diyor. Çalışıyor ne demek kardeşim?
Evet.
Yaşıyor adam.
Yaşıyor.
<laughs> Şimdi geldik bir sonrakine. Scuba diving abi çok güzel ya. Ben bunu çocukluğumdan beri çok istiyorum. Çok seviyorum böyle şeyleri.
İnşallah bir gün gideriz hocam, balıklara dokunabiliriz işte o zaman. Öbür türlü ölürler elimizde.
Evet, evet, evet. Bence de böyle balıkları kovalayabiliriz. Scuba diving kelimemiz tüplü dalış demek. Bak abinin sırtında var ya.
Hı hı.
Örnekte de diyor ki Kaş is an ideal place for fishing and scuba diving. Ne diyor burada?
Kaş diyor, balık tutmak ve tüplü dalış yapmak için çok ideal bir yerdir.
Aynen. O zaman scuba diving için Kaş'a gideceğiz. Tamam mı?
Yaşasın, orası çok güzeldir.
Unutma. Tamam, şimdi geldik bir sonraki kısmımıza. Bu kısımda biliyorsun az önce öğrendiğimiz kelimelerin eşleşmelerini yapıyoruz. Hemen şuradan cızıktırtma aletimi alayım.
<laughs> Cızıktırtma nedir ya?
Tamam tamam, line tool yani çizgi aleti canım sen de. <laughs> Şimdi interesting hangisiyle eşleşecek bakalım.
<laughs> Armadillo'yla.
Evet değil mi? Armadillo abi çok garip de bir, ilginç de bir abimiz. Exciting hangisiyle eşleşecek?
Exciting. Ee, bacağında yılan olan abi.
<laughs> Baca Bacağında bungee jumping olan abi. Boring hangisiyle eşleşecek?
Şarkı söyleyen ablayla.
Şarkı söyleyen yeşil başlı göbe.
Güzel ördek.
Abla diyecektin abla.
Ha, pardon.
Helmet peki hangisiyle?
Teşekkür ederim babacığım.
Teşekkür. Bıcık. Heh, onunla eşleşecek. Fascinating kaldı geriye. O da tavus kuşumuzla eşleşiyor, değil mi?
Dişisini etkilemeye çalışan tavus kuşu.
Tavus kuşu. Arada da baklava dilimi oldu. Lanet olsun. Nereye baksam yemek görüyorum.
Allah az kaldı hocam, dayanın.
Tamam. Aşağıdaki şimdi beş kelimeye geçtik. Extreme sports. Bu hangisiyle olur?
Hocam bu galiba uçtuğumuz şeydi.
Heh, bu paragliding'le olan değil mi? Tehlikeli sporlar böyle.
Hı hı.
Aslında diğerleri de extreme sport olabilir. Bu scuba diving de mesela birazcık extreme bir spor ya da işte rafting.
Elbette.
Ama biz kendi eşleştirdiğimiz resimlerle bir daha eşleştirmeye çalışıyoruz. Hafızamızı güçlü olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Cümleyi kuramadım ama anladın sen. Şimdi <laughs> heh heh yaşa.
Hafızamızı güçlendirmek için işte hocam.
Freedom'ı, özgürlüğü hangisiyle eşleştireceğiz?
Dağlara bayırlara giden ablaya.
Heh. Dağlara bayırlara gitmiş freedom. Öyle freedom'lık olmaz. Ch- challenging hangisiyle olacak?
Tam karşısında.
Tam karşısı, bu bizi yormadı. Düz eşleşti değil mi?
Evet.
Peki adventurous hangisiyle?
Abiyle içimizden biri.
Abiyle aşağıda.
Bu adam Türk olsaydı beğenirdiniz değil mi? Evet, bu adam Türk. Hadi beğenin şimdi.
O, o, o yüzden beğeniyorsunuz.
Evet.
<laughs> Scuba diving'de son kaldı. Biliyoruz zaten, tüplü dalıştı. Evet, saatimize bakıyorum. Bu videonun sonuna geldik ama ikinci video hemen az sonra. Çabuk oraya gelin.
Koşun koşun.